Abi herkese günaydın. Sabah saat altı kalktık. altı buçukta kahvaltı yapacağız. yedide yola çıkacağız. Dün gece çok kötüydü. Bildiğin ölüyorum sandım. Hayatımın en kötü gecesi diyebilirim. Odada rutubet vardı. Nefes alamadım ya. Çok kötüydü. Dışarı çıktım, buraya geldim. Yıldızlara baktım. Çok güzeldi falan. Burada nefes alabiliyordum. Yükseklikle alakası yok şeyin. Oda çok rutubetli. Çok darlandım. Yatamadım. Gözümü kapatıyorum. üç saat falan yatamadım ya. Yatmıştım akşam dokuzda. Kaçta kalktım? Gece üçte kalktım. Sabah altıya kadar uyuyamadım. Son bir on dakika falan kestirdim. Öyle şey yaptım. Neyse, manzara bu abi. Bugün M B C ya da A B C durumumuza göre. İçeride üç tane tour guide var. on kişilik ekip var. Biz de dahil. Bize dediler bizi takip edin anasını satayım. Sizin turun guide'ınız maydınızı geberip gideceğiniz dediler. Tamam dedik. <laughs> Onlara takılıp gideceğiz. İyiyim ama şu an bir sıkıntı yok. Sadece biraz uykuluyum, yorgunum, açım falan öyle şey. Abilerimiz bize kahvaltı hazırlıyor. Tek bize değil, on kişilik gruba. Gidip içeride kahvaltımızı bekleyelim hadi. Biz yola çıktık. Diğerleri kahvaltı falan yapıyor. Biz biraz yavaşız diye önden gidelim dedik. Onlar bizi yakalar. Büyük ihtimal. Yine bir risk alanına geldik abi. Şu an biz Annapurna Base Camp'ına gidiyoruz. Everest'ten sonra en yüksek base camp. Abi yollar yanlış. Böyle blue bayrak koymuşlar, mavi bayrak. Onları takip edip şuradan geçmemiz gerekiyor. Biz şu dağa gittik anasını satayım. Geri oradan döndük bir daha. Ha, bu arada biz şu dağın tepesine çığın düştüğü yere tırmanmaya çalıştık. Bize bu tarafa geçin dediler buraya. Oradaki yola tekrar bağlanacak şimdi. Yeni, çığ yeni herhalde. Diğer taraftan yürüdük kar üstü. Şimdi nehirden geçip tekrar öteki yola atlayacağız. Hadi. Köprü de burası. Geçeceğimiz köprü. Abi geçtiğimiz yollar full kar artık. Ee, şey falan duydum mesela, bu gittiğimiz güzergahtan şaşıp şuradan falan geçmeye çalışırsan bazen içine çöküyor. Batıp gidiyorsun yani şu tepelerde, tabi buralarda değil. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bir hafta önce mi iki hafta önce mi ne bir tane Nepalli adam kestirme yol yapayım diye şöyle yürüyor. Karın içinden gap mi diyorlar, şey mi diyorlar, tam hatırlamıyorum adını da. Kayıp gidiyor yani aşağı. Bu arada bu bizim tanıştığımız Potter kardeş yolda yaşlı amcanın, abla ve amcanın çantasını taşıyordu. Şimdi başkalarınınkini taşıyor. Adamların rota belli. A B C'ye doğru çıkıyorlar. Yolda tanıştıklarının çantalarını alıyorlar, paralarını alıyorlar bu. Bu arada bizim birinci kafile bizden bir on beş yirmi dakika uzaklıkta. İyiler ama yani. Ama durdular, yoruldular herhalde. Biz yanlış yola girdik. Bunların hepsi bizi geçti. Sonra geri döndük, yakaladık. Süperiz. Çok güzel değil mi? Manzara mükemmel ya.
Tehlikeli olan yerler işte şu dağlardan düşen karlar. Oradan Mardimal'den düşmüş. Buradan Annapurna'dan düşmüş. Dağdan düşen kara bak. Şu boşluktan hepsi düşmüş. Çok fena değil mi? Bir daha düşse öldük. I'm taking video.
Okay.
<laughs> Our strong potter. <laughs>
Easy for me.
Easy for you.
Yeah.
How many kilogram do you have?
I have uh, twenty-eight, more than twenty-eight.
Let's change, let's change.
Oh, no, no, you will die.
No, no, I just want to try.
<laughs> No, no, not now. After.
Why, why?
Ah, baby.
Why, why?
Not, no, not, no.
Not now.
Okay, after I want to try.
After, after.
Okay.
So are we safe now? <laughs>
Yes, we are. This, this, this part is the most dangerous one.
I see.
From here we have, but not not big.
Bu arada abi tepeden kar düşmüş. Buradan aşağıya nehre doğru. Aşağıda nehir var. Şu düşen buzların üstünden geçtik. Biri kaysa gitti aşağı.
Mount Everest.
Yeah. <laughs> Demin üç kişi dağdan geri dönüyordu. Dikkat edin, şöyle küçük küçük buzlar, taşlar düşüyor dedi. Dikkatli olun dedi. Manzara da böyle.
Background good.
Ha, burası manzara noktası. Haritada belli ama mevsime güvenmeyin. İlk girdiğimiz yol mevsimde yazıyordu. Yanlıştı yani. Milleti izleyin. Devral'den sonra milleti izleyin yani. Bunlar da düşen buz parçaları. Yukarıdan düşmüş. Dönenler korkmuş burada. Dikkat edin falan dediler. Ne yazıyor lan orada? Love, peace and harmony. Our God so loved the world. Böyle devam ediyoruz. Namaste.
आठ नौ नौजना दसजना।
Bu arada yukarıdan buzullar eriyormuş. Çocuk sekiz on dakika durmadan devam etmemiz lazım. Yoksa patlarız falan dedi şurası için.
Bu arada herkes güneş gözlüğü takmaya başladı. Çok güneş vurunca kar acayip yansıyor. Benim yok. İyiyim ama ya, sıkıntı yok. Geldiğimiz yol burası abi. Şu an erken diye bulut sarmadı daha. Bak bulut geliyor ama görüyorsunuz. Buralar daha iyi. Ee, ilk durağımıza vardık sayılır. M B C M ile. Sonra A B C A ile. Buradan beş dakika falan kaldı. Ondan sonra bir iki saatimiz daha var. Bir gece orada kalıp geri döneceğiz. Artık boka sardık ya. Oynuyorum artık. <laughs> Her yerim ıslak zaten. Tipim şeklim kaydı. Aa bak eriyor lan, şıp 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 sular düşüyor ha. Vallahi buzlardan şıp şıp sular düşüyor. Çok parlıyor, kör olacağım neredeyse ama. Burada beş tane guest house varmış. M B C dedikleri üç bin yedi yüz metrede. Nefes problemi yok. Rahatım, bir sıkıntı yok. Ne diyor? Altitude problem, you are requested to inform the hotel owner. Ee, yükseklik problemi yaşıyorsan otel sahibine direkt söyle diyor, şey yapma diyor. Başka Annapurna Base Camp'ten önceki son şey diyor. Buradan iki saat A B C. Annapurna Base Camp. Namaste again.
와, 벌.
Oh. Abi yolu açıyor bu arada. Kar düşmüş hep, merdivenlere kapanmış. Bir günde mi kapanır ya? Manzara böyle bu arada. Abi yolu aç. Burası abi üç bin yedi yüz.
여기가 삼천칠백입니다.
Maç, Puç falan öyle bir şey. M B C işte.
온통 새하얗고 여기서 보는 view도 장난 아니게 예뻐요.
Manzara böyle. Namaste.
Namaste.
네.
Okay. Take rest, yeah.
응.
And these views, one here, you can see, that's Annapurna one.
Yeah. Yeah.
Who is the highest one?
예.
That's a glacier dome and Gangapurna.
Mhm.
This, this, this. Only here you can see, and this is Machapuchare, the fish tail, you know, the holy mountain.
잘.
Aa.
And that's the Gandharva Chuli.
여기 완전
This is very nearest part from here, you can see, yeah.
Mhm. Thank you. Mola vermiştik, çıktık yola tekrardan. Bir Snickers, bir kaju, bir badem bir koydum. Bir de enerji hmm, barı. Dehşet, uçarım şimdi. Bakın bak. Gidiyoruz Annapurna'ya, iki saat daha yolumuz var. Hadi. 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 Hey. Nasılım? Mükemmel değil mi? Hey.
Manzara böyle. Şöyle aradan gideceğiz. Annapurna Base Camp. What is this two glass? Two glasses? So stupid.
You don't know nothing. What, baby? Amazing. Incredible.
Maybe don't make noise. Snow can fall. <laughs> It's really amazing la.
그래도 백운다리에서 오는 구간보다는 좀 안전하다고 해요.
Bu arada herkesin durduğu yer burası. Herkes gidecek galiba. Biz de dedik takılalım peşinize. Olur dediler.
이 조금 더 안정적으로 보이나요?
Beleş tur. How how?
Maybe you you also seventy-five?
Put your head. First try to carry.
What?
아, only bit.
Ah, carry, carry on the head.
Yeah. You will die.
I'm a seventy-eight, seventy-seven. I'm
Slowly. Okay.
No, no, here.
Really?
Little up.
Oh my god, you're gonna. A little up.
Yeah. Okay.
Slowly, slowly.
아.
Go, go.
Go.
아.
Good water. <laughs>
I think it's enough.
Okay.
<laughs>
아, I understood.
Mm.
Keep work. I will pay you twenty-five dollars per day.
Okay.
No, hundred dollar per day.
Okay, you carry my bag, I will carry this bag.
Yes, sure.
Sure?
Okay, sure, sure.
Okay, okay, okay.
<laughs> Okay.
You take this one.
First one hundred U S D. <laughs>
होइन, त्यसो नगर्नु, लड्यो भने तनाव हुन्छ।
Maybe just leave it.
भन भन बुढाबुढीले देख्यो भने रिसाउँछ नि, बस बस्ने राख्ने भन।
No, no, baby, I can. This one more stable. Wait, yeah.
अलिक
अलिक तिम्रो बुढाबुढीले देख्यो भने रिसाउँछ क्या।
रिसाउँदैन, मेरो बोक्छ भने बोकोस् न त। कहाँ घोप्टेर भरे हेली Rescue गर्नु पर्ला फेरि।
이거 봐.
Soğuk gibi gözüküyor değil mi? Ama o kadar sıcak ki anda tamam. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Karda yürüyoruz. Çöl gibi ya. Güneş çok tepeden vuruyor şu an, saat on bir gibi. Çok sıcak şu an. Bir defa oraya varacağız. Abi şu dağlardaki karlar buharlaşıyor. Sonra bulut oluyor. Sonra güneşi kapatıyorlar. Ondan sonra hava soğuk oluyor. Oğuz üstünü giyiyor. Olay bu yani. Devam ediyoruz. Oh. Kuşların hepsi bir anda toplaştı oradan. Aşağı indi. İlginç. Çığ mı düşecek lan? <laughs> beş dakika sonra manzara böyle oldu. Baksana hiçbir şey gözükmüyor. Dağın ucu gözüküyor. Başka hiçbir şey yok. O geldiğimiz köy yok oldu gitti. <laughs> Yolu takip ediyoruz. Son bir buçuk saat.
Şimdi ön taraf kapandı. Bulutların içinde kaldık. Dağa baksana. Çok fena değil mi? Çok yavaşız. Oksijen yetmiyor. Ve yani şuralar çok tehlikeli. Bildiğin içine gidiyor direkt yani. Şuraya baksana. Yani korkuyoruz şuralara basmaya. Direkt içeridesin. Efsane. Kendimi Everest filmindeymiş gibi hissettim ya. Sanki çığın altında ölecekmişiz gibi geliyor. Ama geri döneceğim, ölürüm daha iyi. <laughs> Devam. Ve acayip sesler geliyor yukarıdan. Sanki böyle kar parçalanması gibi çatır çutur. Biraz tırstırdı beni. Bir şey de gözükmüyor. Size yemin ediyorum. Şu dağdan öyle bir sesler geliyor ki. Buzlar düşüyor araya. Çat çut çat çut. Acayip ödüm kopuyor. Bir de dün o Korelilerin öldüğü yerden geçince bayağı tırstım. Şu taraf yine ses soluk yok ama buradan çat çut çat çut sesler geliyor ya. Of. Şu yola bak ya. Güneş yine başladı. Oh, içeri gidiyorum. Yakıyor şu an. Abi o kadar zor ki anlatamam. Uzun zamandır bu kadar zorlanmamıştım. Bir de kaç gündür antrenman yapıyoruz. Karda yürümek gerçekten zor. Ayakkabı çok ıslak, buz tuttu. Parmağım kangren olup kopacak yemin ediyorum. Üstüm de sıcak, güneşten terliyorum. Çok fena. Şimdi öyle bir esiyor ki aklınız durur. Çok fena. Çok soğudu şu an. Hiçbir şey gözükmüyor. Sadece şu yolu takip ediyoruz. Son bir saat hayatımda geçmesini istediğim en hızlı bir saat abi. Şuraya bak, sadece bembeyaz bir şey görüyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Arayı iki beş metre falan açsak kaybolacağız. Abi her yüz metrede bir şu şeylerden var. Demek oluyor ki son yüz metremiz kaldı. Hi. I saw them. <laughs> Şu Potter fena ya, yakaladı bizi. Abi çok bir şey çekemiyorum. Acayip yorgunum.
Yani kameranın düğmesine basıp konuşamıyorum bile. O kadar kötü yani. Son yarım saat kaldı. Ayaklarım buz tuttu ikisi birden. Sırılsıklam. iki üç parmağımı kaybedeceğim gibi hissediyorum. <laughs> Ah. Dinleneyim diyorum. Hemen kayboldu baksana. O kadar kısa mesafe ki şu an tek gibiyim yani. Hiçbir şey gözükmüyor. Şurası da aynı. Burada aynı. Dağ da aynı. Hiçbir şey gözükmüyor. Her yer bembeyaz. Ve herkese güneş gözlüğü var. Ben kör oldum neredeyse. Kar da yağıyor şu an. Şu an gözlerim görmüyor. Orada görüşürüz yarım saat sonra. Hadi bay bay. Geldik abi, son beş dakika. Şurası tepede iki tane ev var.
이게 바로 아파.
Orası Annapurna Base Camp. Az önce bildiğin çığ düştü abi, sesini duydum. Patır kütür düştü. Durdu. Çok ilginç ya. Bu arada kamp Annapurna bitirdi bizi. Ekranı göremiyorum ki anasını satayım. Ekran bembeyaz, kapalı zannediyorum GoPro'yu. <laughs> Yemin ediyorum. Son bir yılımın en zor anları şu an. Kolay değil acı. Vallahi kolay değil bugün. Bugün gerçekten bitirdi yani beni. Nefes alamıyorsun ki. Bu arada benim hayatım boyunca çıktığım en yüksek yer şu an burası, dört bin yüz metre. Dün gece biraz sıkıntı yaşadım. üç bin üç yüzlerde. Bu gece ne olacak bilmiyorum artık. Yarın dönüyoruz ama ölmeyiz herhalde bir gün için.
I'm sorry.
Namaste abi. Annapurna dört bin yüz otuz. Beynimi döndürdü şu an benim. Base Camp. Everest'ten sonraki yapılabilecek en güzel rota. Gerçekten eğlenceliydi ama bitirdi beni ya. Hakikaten bitirdi. Bu arada burası Koreliler ve Avrupalılar için çok meşhur. Üzerinde bir sürü Korece bir şey yazıyor. Çıkıyorum abi. Odada çekerim biraz. Welcome.
What about one sneakers?
<laughs>
Yeah, I think so.
Parmaklarımı kaybetmemişim.
It's more difficult.
Hala sağlam. Güzel duruyor.
Better than now. Yeah, I also heard about it.
Vardık. İyi. Şu anki...
Ah, Dogia!
Ha, bu da Himalaya köpeği abi.
Dogia, you are barking too much. I understood there is space camp because of you.
Come. Come to me. Come. Wow, so hot.
Dogia! Oh, Dogia, you are so hot! <laughs> Oh, Dogia!
Doggy hug us.
Ha.
Hi.
Hello.
This is Himalayan, no? Himalayan doggy.
Yeah.
So hair, I know, I know, it's famous la.
Really?
Yeah, it's famous doggy.
Ah, doggy, you are hot. How you can be hot in this fucking temperature?
Oh, so hairly, so hot.
Ah, doggy, are you sheep?
Doggy, my my shoes are, my <laughs> my foot are cold.
Doggy, you are sheep, yeah.
Okay, don't bite me.
Doggy.
Oh, so nice.
<laughs> How are you?
You are perfect doggy, but I don't have food.
Fine, and you?
I'm not fine.
Don't bite.
<laughs> Yeah, so tired.
Odamız burası. Kişi başı iki yüz dedi. Hiç artık pazarlık edecek halim yok. Tamam Hacettin, ne istersen onu yap. Çünkü son şey burası. Büyük ihtimal pazarlığa da şey yapmazlar. Adam artık bundan sonra nerede kalacaksın diyecek. Gitsen gidemezsin, gelsen gelemezsin. Ah, yemek yiyeceğiz, akşam yemeği.
Here, yeah.
Here, come. Vardık, güzel oldu, iyi oldu.
Look at the outside.
Have a look, show your face. Kız karardı o kardan. Yemek yediğimiz yer burası bu arada. Ben çok kötüyüm, gözlerim yanıyor. Güneş ışığı, kar ışığı kör etti beni bildiğin. Dışarısı böyle kar yağıp duruyor. Şu odaya gidip yatacağız. Saat yedi. İyi geceler herkese. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.